Bir izleyicimiz de ben de buradan o soruya gelmek istiyorum. Demiş ki bazı televizyon kanallarında Hz. Mehdi'nin fiziksel alametleriyle ilgili bu hadislerin yoruma açık olduğu, dolayısıyla kabul edilemez olduğu söyleniyor. Bu doğru mu diye sormuş. Şimdi burada çok sayıda fiziksel alamet anlattım. Yani biri benden beni tarif edecek olsa ilk olarak sarı saçlı, uzun boylu, yeşil gözlü diye hemen belirgin özelliklerimden başlar.
Tabii.
Yani bir insanı siz tarif edecek olduğunuzda hemen saçının rengini anlatırsınız, gözünün rengini anlatırsınız, burnunun yapısını, yüzünün şeklini, erkekse sakalının yapısını ve vücut genişliğiyle boyunun nasıl olduğunu anlatırsınız hemen.
Bir de yoruma açık bir şey değildir bu. Sarı saçlı sarı saçlıdır.
Yoruma açık değildir.
Yani çok net görülür.
Tam dediğin gibi yani bir insan yeşil gözlüyse yeşil gözlüdür.
Tabii.
Yani bu yorumla alakalı, yorumla bağlantılı bir konu değildir. O yüzden işte Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel alametleri hiçbir şekilde yoruma yer bırakmayacak şekilde çok net ve kesindir. Peygamberimiz ya şöyledir ya böyledir diye bir anlatım yapmamış.
Tabii.
Net ifadeler kullanmış.
Çok net.
Yeşil gözlüdür diyor. Burnunun yapısını tam olarak anlatmış.
Evet.
Kaşlarının yapısının tam kavisli olduğunu tam olarak anlatmış. Yani burada bir yorum olmadığı gibi kapsamlı ve detaylı tarifler vardır. İşte biz burada Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerini gördüğümüzde diyeceğiz ki ne zaman bir kişi Hz. İsa Aleyhisselam'la birlikte namaz kılmaya geldiğinde Hz. İsa Aleyhisselam onu omuzlarından öne doğru itip de sen kıldır diye imam olarak onu seçtiğinde, onu öne çıkardığında işte o kişinin fiziksel alametleri de bu alametlerle birebir uyum içerisinde olacak. Ve biz o zaman diyeceğiz ki Allahu alem bu kişi Hz. Mehdi Aleyhisselam'dır diyeceğiz. Çünkü Mehdi masumdur günahtan, hiçbir zaman cennetlik olarak müjdelenmiştir. Hiçbir insan için bu insan kesin olarak Hz. Mehdi Aleyhisselam'dır diyemeyeceğimiz için Allahu alem diyeceğiz, hüsnü zanda bulunacağız. İşte bu fiziksel alametler o zaman gerçek Mehdi ile buluşmuş olacak. Ama bir insanın gözünün yeşil olması, saçının siyah olması tabii ki o kişinin Mehdi Aleyhisselam olduğunun keskin delili değildir sadece tek olarak. Bu fiziksel alametler diğer özelliklerle birleştiğinde Mehdi Aleyhisselam bize gösterir. İslam'ın dünyaya hakim olmasına Hz. İsa ile birlikte vesile olan, Hz. İsa Aleyhisselam'ın önünde namaz kıldıran, yeryüzünden materyalizm ve Darwinizm belasını tamamen kökten silen ve bütün dünyayı adaletle dolduran Allah'ın o hidayet önderini gördüğümüzde bu fiziksel alametlerle birlikte işte Allah alem Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı bulduk diyeceğiz ve beklediğimiz o kutlu şahsın Allah demin Didem'de söylediği gibi bizim talebesi olmasını nasip etsin bize de, bütün Müslümanlara da, samimi Müslümanlara da, ahirette de bizi sonsuza kadar birlikte kılsın inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bugünkü yayınımız sona eriyor. Bize sorularınızı merak ettikleriniz @a9.com.tr adresine gönderebilirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.